Picasso, sen vitrini bayağı bir düzeltmişsin ya. Ne o? Sosyetik sevgilin mi böyle giydiriyor, kuşatıyor seni?
Yok canım, Deniz nişanlım artık. Ama merak ediyorsan kendimizi giydirecek kadar da kazanıyoruz yani.
Ha. Evlilik yolunda böyle hızlı adımlarla ilerliyorum diyorsun sen yani. İmtihandan önce son bir kez tekrar yaptırayım falan diye mi geldin sen bana? Ha? Bak baştan söyleyeyim. Burada olmaz. Başka otele gideceğiz.
Yok yok, zamanında iyi not tuttuk, kendimiz hallederiz. Başka bir şey konuşmaya geldim.
Ne? Ne söyle? Anladık, ciddi bir şey var. Anlat.
Ablan seni arıyor. Narin.
Ablam. Sen nereden tanıyorsun ya benim ablamı?
Geç geç.
Fırat olmadı bu ya. Ben bir otelde falan kalırdım oğlum.
Hadi be abi gel. Yalnız yaşıyorum zaten burada. Bir yer ayarlayacağız sana, merak etme. Şimdi rahat edersin sen burada.
Fırat. Ev hakikaten şahaneymiş oğlum. İnsanın burada ömrü uzar be.
Hadi geç sen otur, geç otur. Ben sana bir çay koyayım, bir de yemek sipariş edelim güzel güzel, ha?
Ben aç değilim Fırat bak. Şunu da anlaşalım.
Anlaşalım.
Şimdi eğer ben burada kalacaksam işleri ben yapacağım.
Hı.
Oldu mu? Sen bana mutfağın yerini göster.
Gel. Geç bakalım. Mutfak burası.
Vay. Ne çay burada.
Ha. Haftaya çıkacaksın diye bekliyordum. Şükür seni kavuşturana vallahi.
Ben de çıkınca yastığına giderim diyordum ama senin avukat apar topar arabaya attı buraya getirdi beni.
Evet öyle tembihledim. Hem sen ne yapacaksın ki Yaslan'da? Ya hayat bitmiş be abi orada. Kimsen de yok zaten. Ben sana şimdi burada güzel bir iş de bulurum.
Dediğinde haklısın da benim yaşımdaki bir adama hele sabıkalıysa kim iş verir ki?
Sen merak etme. Hepsini ayarlayacağım ben. E hadi çalış bakalım. Çalış çalış.
Tamam.
<laughs>
Zenginlik bu olsa gerek.
Ne yapacakmış ablam beni?
Ne bileyim kızım, ablan o senin. <laughs> Ne demek ne yapacakmış?
Ablam benim hangi meslek grubuna ait olduğumu da biliyor mu?
Biliyor.
Ha. Çekip kurtaracak mıymış beni bu hayattan? Onun için mi arıyormuş?
Ne bileyim, dener herhalde. <clears throat> Bak sana numarasını vereceğim. Hemen ara. Yalnız benden bahsetmek yok. Sakın.
Ha. Niye? Niye? 6 ay ya. 6 ay boyunca taktım koluna gezdirdin beni. Herkese takdim ettim gururla. Şimdi mi utanıyorsun?
Kızım ne alakası var görmüyor musun? Başka bir hayatımız var yani. Hem Deniz'i de üzmek istemiyorum. Dedim ya bunların ikisi çok yakın arkadaş, tamam mı? Hadi iyi gördüm yine seni. Ben kaçtım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.